Beni emretmişsin ana.
Gel oğul, otur hele. Abimin yasını tutmaya bile vaktimiz yoktur. Lakin senden ne düşündüğünü öğrenmek istediğim bir mesele vardır.
Buyur ana, hayırdır?
Gayri iki oba aynı yolda yürümemiz mümkün değildir oğul. Ben böyle görürüm.
Bunu nasıl söylersin ana? Noyan'ın geri geleceğini bilmez misin? Sulhün geçici olduğunu bilmez misin? Bizim bu birlikteliğe ihtiyacımız vardır. Göç kervanında bize yaptıklarını hatırla. Onca yanan canımızı, şehidimizi hatırla ana. Bizim ne gidecek bir yerimiz, ne kalacak bir yuvamız vardır. Bence bu birliktelik devam etmelidir. Ben böyle düşünürüm.
Peki Tuğtekin yarın mahkemede olanları duyunca ne olacak?
Hatunların iftiralarıyla bu birliktelik yıkılacaksa yıkılsın. Lakin inşallah yarın mahkemeden adalet çıkacak. Ve bu birliktelik hayırlısıyla devam edecek. En azından biz kendi ayaklarımız üzerinde durana kadar, Noyan belasından kurtulana kadar bu birlikteliğin devam etmesi icap eder ana. Ertuğrul mu bir şey dedi sana ana? Bak ana, Ertuğrul'un geçici heveslerinin peşinden gitmeyesin. Bunca canı onun peşinden sürüklemeyesin. Ana iyice düşün taşın. Ben yine de bu yola düşeceğim dersen, andolsun bu kez ben sizinle değilim. Bilesin.